Bayılıyorum sonbahara. Yani hüzünlü falan ama bence ilkbahardan daha güzel, renklere bak.
Çok güzel gerçekten. Tek başıma gelseydim bu kadar güzel olmazdı. Gülsene. Bir giriş konuşması yapmam lazım. Sana bir şey soracağım ama öncesinde seni tanıdığım o yağmurlu günden beri hiçbir zaman aklımdan çıkmadı. Hiçbir zaman. Çok fazla şey yaşadık birlikte. Sen üzüldün, ben senin 5 katını üzüldüm. Sen ağladın, ben senin 10 katını ağladım. Sen sevindin, ben senin 50 katını sevindim. Gerçekten öyle. Ve gerçekten hiç aklımdan çıkmadı. En başta çocuklarımızın karıştığını öğrendiğimizde belki de hayatın bize kötü bir oyun oynadığını düşündük. Ama zamanla bu oyunun hiç de öyle olmadığını, aslında bizi bir araya getirmek için oynandığını ben anladım ya da anladık.
Ya velhasıl iyi ki seni tanımışım. İyi ki hayat seni benim karşıma çıkarmış. İyi ki.
Evet. İyi ki ben de seni tanımışım.
O yaşadığımız zorluklar da belki birbirimizin kıymetini bilmemiz içindi. Ben çok mutlu olmak istiyorum seninle Gülseren. Etrafımızdaki herkesin de mutlu olmasını istiyorum. Hep birlikte. Çok istiyorum.
Ben de.
Heyecanlandım.
Ay.
Benimle evlenir misin? Benimle evlenir misin Gülseren?
Evet. Ben seninle yaşlanmak istiyorum. Cihan, ben sana çok alıştım. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Çok.